Ay. Topuz sana çok yakışıyor.
Hocam ne işiniz var burada?
Güzellik sırlarımı paylaşmaya geldim seninle. Ne bu? Ha? Bu ne bu? Olmaz. Bu olmaz. Bu ne? Kırışıklık kremi yok artık. Ben sana söyleyeyim, senin en az yirmi otuz senen var kırışıklık için. Yeteri kadar güzelsin sen. Hiç aynaya bakmıyor musun? Bak biraz aynaya. Şimdi bak bana. Ha? Nasıl? Bebek gibiyim değil mi? Hı? Sırrımı veriyorum. Hazır mısın? Bıttım sabunu.
Ne?
Bıttım sabunu. Mardin'den sana güzel bir koli bıttım sabunu sipariş edeceğiz. Hem saçlar için hem cilt için. Bebek gibi cildin olacak senelerce. Evet. Sana sırrımı verdim. Şimdi geri ödeme zamanı.
Hiç boşuna uğraşmayın hocam. Ağrı kesici için size reçete yazmayacağım.
İki tane kaldı ama hapım.
İkiye bölün dört tane kalmış olur.
Bak. Sen Orhan'a reçete yazıyorsun değil mi? Orhan bana yazıyor. Ben diyorum ki Orhan'ı aradan çıkaralım. Sen ve ben. Baş başa. Bir de reçete defteri. Üçümüz bir yemeğe çıkalım. Hı? Ne dersin? Kahvelerden sonra yazıverirsin bana reçetemi. Olmaz mı?
Sorununuzun ne olduğunun farkındasınız değil mi?
Tabii tabii çok, çok iyi farkındayım. Rozetli bir sorunum var. Tabancalı, mermili, tamamen legal bir sorunum var.
Hocam çok fazla hap alıyorsunuz.
Öyle mi? Nedir doğru miktar? Hı? O zaman doğru miktarda bir reçete yaz bana. Hadi bakalım söyle, doğru miktar nedir? Yok, cevap veremiyorsun. Değil mi? Çünkü yanlış şeyi tartışıyoruz. Bunun benim sorunumla bir alakası yok. Sen sonunun Orhan gibi olacağından korkuyorsun reçete yazarsan.
Korkuyorum, tabii ki korkuyorum.
Korkma. Bu komiser Mahir bana acı çektirerek kazanmak istiyor. Ağrılarımın devam etmesini istiyor. Eğer sen reçeteyi yazmazsan onun yanında yer almış olacaksın. Peki sen bir doktor olarak ağrılarım devam etsin istiyor musun? Hı?
Benim regl ağrılarıma bayağı iyi geliyor. Sizin de işinize yarar. Alın bunu. Hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.